Yüz bilni şeydeni Racim Bismillarahhmani Rahim Elemtera keyfefe ale Rabu kebiya haabil fiim Elemiye cikeyde hü fi tatlili verssel aleyhim tayran ebababilim Termihim ve hücarat min sicillim Fecialeüm ke asfi mekulüm Bismillai Lilafi Quraysh ilafihim rihlete şitayi ve sayf feliabudu rabbe hazel beyt ellezi et amehum min cu'i ve amenehum min havf Bismillahirrahmanirrahim Erayt ellezi kezibu biddin fezalik ellezi <Sessizlik> yedü gul ve la yehuddu tamil miskinim Fevi lillil Musallin elzinehum an salatihim sahun elzinehum yurun ve yemeun elmaun Bismillahi r-Rahmani r-Rahim Inne aqdain akel kevseri fe salillil Rabbi ke Inne şianı ke hu Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya yuhel kafirun la abudu ma tabudun ve la entum abidun ma abudu ve la ene abidun ma ve la entum abidun ma leküm diniküm vel Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İza asullahi nasullahi veli fet ve ra'iten nase yeduhulu ne fi dinillahi efvacem bihamdi rabbike ve stavfiri innehu kâne tevvâbâ Bismillahirrahmanirrahim Tebbet yedi a'ebi hebi ve tebbi ma'agne anhu maluhu ma ma'kesebbi Seyasla naran zat el heb ve mraetu hamalet hatab fi cidiha hablum min mesed Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yuledi, ve lem yekul kufuven ehad Bismillahirrahmanirrahim. Kul <laughs> huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekul lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul <laughs> huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekullehu küfüven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi'rabbili felak min şerri halak ve min şerri gasigın iza ve kab ve min şerri nefasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الهناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Maliki yevmiddin İyâke ne abdu ve iyâke ne isteğin İhdine sıradal müsteqim Sıradal lezine enamte aleyhim Gayril madubi aleyhim ve laddalin Sadakallahu lezim. Subhanarabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şe'mezza yaa ebrahime ve bi hürmetil fatiha